Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere biberli, domatesli tavada tavuk göğsü yapacağım. Sizlerle de paylaşmak istediğim domateslerimi de yazdan taze taze koymuş olduğumuz derin dondurucudaki domateslerimi kullanacağım. Derin dondurucudaki domatesleri nasıl kullanırız sizlerle de paylaşmak istedim. Hem yemeğimde kullanacağım hem de sizlere göstermek istedim. Domateslerimizi şimdiden çıkarttım. Gayet şu anda çok soğuk, buz gibi domateslerimiz. Hemen şimdi tavuk göğsümüzü doğrayalım. Tavuk göğüslerinizi istediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. Büyük veya daha küçük bir şekilde. Ben biraz küçük küçük yapacağım tavuk göğüslerimizi, çok büyük büyük olmayacak şekilde bu boylarda tavuk göğsümüzü doğrayalım. iki adet tavuk göğsüm vardı. Tavuk göğüslerimizi küçük küçük doğradık. Burada da üç adet yeşil biber, iki adet kapya kırmızı biberimiz var. Hemen tavuk göğüslerimizin üzerine ilave ediyorum. Hiç ayrı ayrı pişirmiyorum. Hepsini bir anda kavuracağım. Burada da üç yemek kaşığı kadar sıvı yağımız var. Hemen yağımızı da ekleyelim üzerine. Ocağımızı alıp kapağı kapalı olacak şekilde biber ve tavuk göğüslerimizi kavuralım. Tavuğumuz gayet iyi sulandı. Biraz daha suyunu çekmesini bekleyelim. Suyunu biraz daha çektikten sonra domateslerini ilave edelim. Domateslerimize bakalım. Kabukları artık rahat soyuluyorsa kabuklarını soyalım. Kabukları gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde soyuluyor. Bu şekilde tüm tüm olarak dolabınızda eğer yer varsa yazdan taze taze olarak atabilirsiniz. Birazcık yer kaplıyor dolabımızda, derin dondurucumuzda ama tadı da gayet güzel oluyor. Ben bu şekilde de yaptım. Biraz melemenlik olarak da kavanozlara yapmış oldum domatesleri taze taze. Bu şekilde de koydum dolap, dolabımıza. Gördüğünüz gibi kabuğu çok rahat bir şekilde soyuldu domatesimizin. Bakalım doğrama kıvamına gelmişse domatesimizde. Evet, gayet de güzel bıçağımızla kesildi. Şimdi domateslerimizi de yaklaşık on beş dakikadır dışarıda domateslerimiz.
Bu şekilde böyle domateslerimizi hem de çok rahat bir şekilde doğranıyor. Küp küp domateslerimizi doğrayalım. Domateslerimizi doğrandık. Çok da rahat bir şekilde doğradık domateslerimizi. Domateslerimizi yakından. İstediğiniz yemeklerde kullanabilirsiniz domatesinizi. İster melemen de yapabilirsiniz domateslerle. Biberimizin de tavuklarımızın da kavrulması gayet yeterli. Biraz da domateslerimizle pişirelim. Domateslerimizi ilave edelim hemen üzerine. Domatesimizde hiçbir dolap kokusu, lezzetinden hiçbir, e, tazesinden hiçbir farkı yok. Bu şekilde dolabınıza koyabilirsiniz. Ben böyle tüm tüm hiç doğramadan direkt attım. Biraz daha pratik oluyor tabii bu şekilde. Domateslerimizi de pişirelim. Tavuk sotemize baharatlarımızı da atalım. Miktarlarınızı kendinize ayarlayabilirsiniz. Tuz, kırmızı toz biber, kekik, kimyon ve kırmızı pul biberimizi de baharatlarımızı ekleyelim. Tavuğumuza en yakışacak baharatlar. Biraz daha baharatlarımızla kaynasın ve yemeğimiz, tavuk sotemiz hazır olacaktır. Tavuk sotemizi pişirdik. Daha çok sıcak sıcak dumanı üzerinde. Hem pratik bir şekilde tavuk sotemizi nasıl yaparız, hem de derin dondurucudaki yazdan koyduğumuz domatesi nasıl kullanırız sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Tabii ki domatesinizi istediğiniz yemeklerde kullanabilirsiniz. Domatesimizde hiçbir derin dondurucudan çıkarttığımız için hiçbir koku yok. Lezzetinde hiçbir kayıp yok. Yazdan taze taze, yaz geldiği zaman dondurucunuzda yer varsa koyabilirsiniz. Tabii biraz yer kaplıyor ama gayet de güzel sonuç vermiş oluyor. Tam bir ekmek banmalık oldu tavuk sotemiz. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle şu şekilde servise hazır diyelim tavuk sotemiz. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olarak çok büyük destek vermiş olursunuz. Sizin destekleriniz benim için çok önemlidir. Şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.